Portakal, sağlıklı bir meyvedir ve birçok sağlık faydasına sahiptir. Portakal, yüksek miktarda vitamin C, A, B altı, B on iki, E ve folat içerir. Ayrıca, portakal, potasyum, magnezyum, demir, sodyum, kalsiyum, fosfor ve diğer mineraller içerir. Aşağıdakiler portakalların sağlık faydalarından sadece birkaçıdır. Bağışıklık sistemi, portakal, yüksek miktarda vitamin C içerir. Vitamin C, bağışıklık sistemini güçlendirir ve enfeksiyonları önler. Kalp sağlığı, portakal, kalp sağlığını koruyucu özelliklere sahiptir. Portakal, kalp hastalıklarının oluşmasını önleyebilen lif, potasyum ve diğer sağlıklı bileşenler içerir. Kanser önleyici, portakal, antioksidanlar, flavonoidler ve diğer sağlıklı bileşenler içerir. Bu bileşenler, kanser hücrelerinin oluşumunu önleyebilir. Bağırsak sağlığı, portakal, yüksek miktarda lif içerir. Bağırsak sağlığını koruyacak ve düzenli bir bağırsak hareketini sağlayacaktır. Cildi temizleme, portakal, cildi temizleyen ve nemlendiren özelliklere sahiptir. Portakal, cildin parlaklığını arttırmak için kullanılabilir. Ağız ve diş sağlığı, portakal, ağız ve diş sağlığını koruyucu özelliklere sahiptir. Portakal, diş çürüğünü önleyebilir ve ağız sağlığını arttırabilir. Sinir sistemi, portakal, sinir sistemi için yararlı olan önemli miktarlarda potasyum içerir. Potasyum, sinir sistemi için gerekli olan elektriksel aktiviteleri sağlar.